Evet, çok şükür bir video daha atabileceğim. Artık 6 ay geçmişti. 6 ay önce hastaydım. Geldim, hala da hastayım. Hala da tuvalet kağıdıyla geziyorum. Hasta olduğum için biraz enerjim yine düşük ve sesim biraz zayıf çıkabilir. Bu yüzden çok özür dilerim. Videoya geçelim. Evet. Kanalımın da ilk videosu olan, hatta YouTube kanalı açmama olanak sağlayan bir durum bu. Konsol oyunlarını oynayamadığım için hep bir oyun kanalı açma fikri bana itici geliyordu. Lakin Horizon Zero Dawn ile başlayan en azından A+ oyunların bilgisayarlardan oynama imkanımın olma ihtimali beni bu işe soktu. Gelelim şimdi konumuza. Konumuz God of War. Genel olarak God of War 4'ü inceleyeceğimiz bu videomuzda önden bilmemiz gereken bazı şeyler var. Öncelikle ben ilk 3 oyunu hiç oynamadım. Yani bu yeni God of War'ı incelerken önceki 3 oyunundan kendini geliştirmesi bakımından kıyaslayarak değil de sanki yeni çıkmış bir ilk oyunu incelermiş gibi ele alacağım. Zira benim için öyle sayılır. Hiç bilmeyenler için biraz seriyi tanıyalım. PlayStation platformunun neredeyse en kemik, en çok sevilen ve en çok konuşulan oyunlarından birisi kesinlikle God of War'dur. Birçok PC sahibine PlayStation aldıracak, en azından hayalini kurduracak kadar etkileyici oyunlar içeren bir seri bu. Ben bile hala daha birinden bulsam da eski oyunlarını da bir elden geçirsem diyorum. Bu seri özellikle yeni oyunuyla kendine apayrı bir oyuncu kitlesi edindi. Peki God of War serisi nasıl başladı ve bugüne nasıl geldi? Öncelikle serimizin bugün inceleyeceğimiz oyununu saymazsak toplam 3 ana oyunu ve birçok da yan oyunu bulunmakta. Yan oyun ve ana oyun arasındaki farkları uzun uzun anlatmayacağım. Zira oyunlardaki ana görev, yan görev mentalitesiyle neredeyse benzer nitelikte. Ana oyunlardan ilk üçlemeye ve yan oyunlardan ise sadece dikkatimi çeken bir iki tanesini bu videoda yer vereceğim. Serimizin ilk oyunu God of War 1. Zeus'un oğlu Jörmungandr'ın torunu Kratos ile maceramız 2005 çıkışlı God of War ile başladı. Eski bir Sparta ordu komutanı olan ve görkemli Yunan tanrılarına hizmet eden Kratos abimiz alternatif antik Yunan mekanlarında efsanelere konu olan Pandora'nın kutusunu arar, bulur ve yaşananlar neticesinde savaş tanrısına dönüşme yolunda adımlar atmaya başlar. Genel olarak aksiyon, macera ve hack and slash türlerini bünyesinde bulunduran bu yapımın oynanış videolarına biraz göz attığımda atmosferleri ve müzikleriyle de çok kötü bir iş çıkarmadığını söylemem gerekir. Hatta zamanına göre çok çok iyi. Vallahi hazır şu an remake furyası devam ederken bir God of War 1 de görsek çok fena olmaz. Hatta çok tatlı olur. Hatta bilgisayar içinde çıkış yapsa Amin. Serimizin ikinci oyunu God of War 2. İlk oyundan 2 yıl sonra 2007 yılında çıkışını yapan bu oyunumuzda yine Santa Monica Studio tarafından tasarlandı. Oyunun yaratıcısı David Jaffe yerine bugün adını sıklıkla duyduğumuz Cory Barlog oturuyordu. Açıkçası zaten PlayStation'ın çıkış oyunları doğrudan Sony tarafından ayarlanıp hazırlatıldığı için hepsinin üretiminde Sony'nin olduğunu varsaymak yanlış olmaz. Oyunumuza dönersek, savaş tanrısına dönüşmesine rağmen bir şeylerin ters gittiğini gören Kratos, oyuncuları bol bol combo yapabilecekleri düşmanlarla karşılaşmaya ve çözülmesi gereken bulmacalarla baş başa bırakan bir yapım. Üçüncü oyunumuzdan önce çıkan bir yan oyunumuz var ki benim incelediklerim arasında sanırım en kaliteli yan oyun bu. God of War Chains of Olympus. İlk olarak PlayStation Portable yani PSP platformunda. İlerleyen yıllarda ise PlayStation 3'te boy gösteren yapımda Kratos'un tanrılara 10 yıllık hizmeti sırasında yaşadıkları konu ediliyordu. Oyun o kadar başarılı oldu ki 2008 yılında IGN tarafından birçok ödüle layık görüldü. Özellikle hala daha eski PSP'si olup arada bir şeylere bakmak isteyen varsa bu oyunu tavsiye ederim. Gelelim serimizin bir diğer oyununa, God of War 3. Dediğim gibi bu oyunları hiç oynamadım ama sanırım sadece bu oyunu oynamak için bile imkanım olsa PlayStation alırdım. Oyunun mükemmel bir açılış sekansı var ve hiç izlememiş olanlar için yorumlara linkini sabitleyeceğim. Mutlaka bir göz atın derim. Sadece bu bile yeterli bence. Özellikle sadece bu tanıtım videosundan bile boss savaşları, aksiyonu ve atmosferinin ne kadar sağlam olduğunu anlayabiliyorsunuz. Umarım günün birinde doya doya oynamak nasip olur. Amin. Şimdi ise videomuzun asıl konusuna God of War 4'e geçelim. Şimdi neden 4 dedim? Önce onu açıklayayım. Aslında şöyle ki serimizin ilk 3 oyunundan sonra yapımcı abilerimiz daha önce birçok oyundan gördüğümüz gibi seriyi yenileme kararı alıyorlar. Aslında reboot da denebilir. Lakin tam olarak da öyle değil açıkçası. Olayı biraz daha açarsam, serinin ilk 3 oyunu Yunan mitolojisinde Yunan tanrılarıyla olan hikayemizi anlatırken 4. oyununda bunu değiştirip İskandinavya topraklarına getirmişler. Zeus yerine Odin'le ve onun oğlu Thor ile uğraşacağız. Aslında İskandinav mitolojisinin yavaş yavaş popüler olmasının, hatta Marvel'ın bile filmleriyle bu mitolojiyi irdelemesiyle popülerliğinin artmasının bu kararlarında etkileri var mıdır bilinmez. Lakin bilinen tek şey var ki değişen sadece bu değil. Oyunun mekanikleri, doğası, atmosferi genel olarak birçok alanda köklü değişimler yapılmış. İlk olarak 3 oyunu tam anlamıyla oynamış olsaydım sanırım bunları daha net bir şekilde konuşabilirdik. Diğer YouTube kanallarında bu farklar zaten konuşuldu. Konuşulmaya da devam edecek. Ben ise sanki bu oyunu yeni bir serinin ilk oyunuymuş gibi ele almak istiyorum. Videomuzun bu kısmından sonrasında ilk oyundan olabildiğince az bahsedeceğim. Yorulduk.
O troll senin, bu valkür benim. O dağ senin, bu orman benim. Yorulduk birbirinden zorlu düşmanların canını okumaktan. Dokuz diyarın en yüksek tepesine ulaşmak için önüne gelen tüm engelleri aşmaktan. Arteus'a adım adım yol göstermekten, babalık yapmaktan. Ama değdi. Hepsine değdi. Geçelim hikayemize. En az Mimir'in anlattıkları kadar güzel bir hikaye bizi bekliyor. Sahi Mimir'in hikayelerini de dinlemek masal tadında hissettirmiyor mu? Ondan olayların arka planlarını, geçmişteki gizemli sırları dinlemenin hazzı oyunumuza müthiş bir zevk katıyor. Oyunda öyle sadece kes baba kes, orada kaos, burada savaş, şurada kılıç, ötede kalkan modunda değiliz sürekli. Zaten oyun sevgili eşimiz Faye'nin ölümünün hemen ardından onun cenaze töreniyle birlikte başladığından oldukça melankolik bir giriş yapıyor. Hem ana karakterimiz Kratos abimizin hem de bizim sümüklü velet Arteus kardeşimizin amaçları burada belirleniyor zaten. Eşimiz Faye'nin arzusunu yerine getirmek. Peki o nedir? Küllerini memleketin en yüksek tepesinden yahut dağından aşağı savurmak. Diyebilirsiniz ki ne var bunda? Gayet normal bir vasiyet. Ama ben o tepeye çıkmak için 40 saat kimlerle mücadele ettim bir bilseniz keşke. Tamam, ben belki zorunlu olmasa da oyuna olan sevgimden ve hasretimden tüm valkürlerden tek tek dayak yemiş olabilirim. Ama bu gerçeği değiştirmez. Şakası bir yana bu istek başlarda aptalca gibi görünse de aslında Ragnarok'un temellerini atan, hatta belki de onu fitilleyecek bir istek. Spoiler vermek istemiyorum ama siz bu sebebe takılmayın. Sadece oynayın. Evrene ve bu evrenin tanrılarına ısının ve finalini bekleyin. Daha sonra da Ragnarok'u. Ha bir de benim gibi konsolunuz yoksa Ragnarok'un da PC'ye çıkış yapması için ekstradan bayağı bir beklemeniz gerekecek maalesef. O da işte daha çıkarsa yani net bir şey yok. Oyunumuzu hem kendi türevlerinden hem de eski oyunlarından ayıran bir diğer önemli kısmı ise güzel bir baba evlat ilişkisi işleniyor. Çok yoğun değil ama yeterli ve öz şekilde. Özellikle ilk oyunun 2005'te çıktığını düşünürsek bu oyunun yaşı 30'a 35'e dayanmış birçok çoluklu çocuklu takipçisi de vardır. Onlar için de çok farklı bir deneyim olacağına eminim. İlk olarak ana karakterimiz Kratos'tan bahsedelim. Son derece sakin, aklı başında ve olgun görünmesi onun öfkelendiği anları çok güzel yapıyor. Ayrıca sabırlı ve güçlü olması da bu anlara değer katıyor. Bizim velet Arteus ise sadece ilk bir saatte bile takındığı 3 farklı ruh haliyle daha oyunun başında bize ne kadar salak olduğunu kanıtlıyor. Aşama 1. Duygusal enayi Arteus.
I'm sorry.
Squeeze.
Aşama 2. Sabırsız salak Arteus.
Hold. What are you doing? Now its guard is up. Only fire.
Aşama 3. Sinirli andaval Arteus. Şakası bir yana bu velede bile ısındım ya. Yani ben ki velet korumaktan bıkmıştım. Ama bu oyunda yine olsa yine korurum. Gelelim müziklerine, sanat tasarımına, yani kısaca ambiyansına. Öncelikle belirtmek isterim ki bu alanda bu yıl oynadığım en iyi birkaç oyundan birisiydi God of War. Daha oyunun başında eşimizi yakarken çalan müzik bile beni farklı duygulara sürükledi. Dram, aksiyon fark etmez, her alanda çok başarılıydı. Ayrıca yine bu müzikler oyunun sanatsal tasarımı ile yani evreniyle de çok uyumluydu. Hazır lafı açılmışken biraz da evrenden bahsedelim. Bildiğiniz gibi İskandinav mitinde birçok diyar var.
That you will be able to cross between realms.
Jotunheim, Alfheim, Asgard, Midgard vesaire vesaire.
What you see before you represents
Not lightly.
Bu 9 diyardan bir kısmına gidebiliyorsunuz ve gittiğiniz her diyarda ortam ve mekan tasarımı büyük ölçüde değişiyor.
Come.
Bu durum oyunun diri kalmasını sağlıyor. Ayrıyetten de her diyarın kendine özgü de bir ambiyansı varmış gibi hissediyorsunuz. Oyunu bitirdiğinizde açılan bir iki diyara gitmekten kendinizi alıkoyamıyorsunuz. Gelelim ses ve grafiklere. Şimdi oyunu 2018 yılına mı değerlendirmeliyim yoksa 2022 yılına göre mi? Zannımca ne tam olarak 2018 ne de tam olarak 2022 yılına göre değerlendirmek çok doğru olmaz. O yüzden de şu noktaya değinebilirim ki PlayStation'ın çıkış oyunları yani A++ oyunları PC'ye geldiğinde ve optimizasyon sorunu yaşamadığında bambaşka bir seviye oluyorlar. Horizon Zero Dawn'da bunu hissedemedim çünkü çok başarılı bir çıkış yapamadı ve birçok sorunla çıktı. Lakin God of War Sony'nin bu işi çözdüğünü kanıtlar nitelikte bir yapım olmuş. Neredeyse hiçbir optimizasyon sorunu, bug, ekran yırtılması, FPS drop yaşamadım. Birkaç an dışındaki bunlar da zaten gayet normal.
My son, we do not fight because the world makes us fight.
Ayrıyetten oyun çıkış yaptığı yılda The Last of Us, Red Dead Redemption gibi oyunların grafik kalitesi yanında biraz daha sönük kalsa da özellikle kaplama kalitesi olarak PC'ye çıkış yaparken çok daha başarılı bir şekilde geldi.
We fight for a greater purpose. We forge into the unknown
Hala daha onlar kadar iyi mi tartışılır ama hiç de yabana atılmayacak kadar iyi olduğunu söylemeliyim.
to fulfill the promise we made.
Haliyle bu grafik yönündeki gelişim de oyunun keşif hissini çok daha iyi veriyor. Çok daha fazla alan görmek ve o manzaraları seyretmek istiyorsunuz.
No matter the darkness.
Bu da oyunda çok daha vakit geçirmenizi sağlıyor. Seslere gelirsek sanırım sadece bu alanda oyundan istediğimi bir türlü alamadım.
Lakin bunun sorumlusu oyun olmayabilir. Ben kendi telefonumun orijinal kulaklığı ile bu oyunu oynadım. Çünkü kendi kulaklığım bozulmuştu. Bu sebepten ben bazı ortam seslerini kaçırmış olabilirim. Yine de siz bu konuda beni aydınlatırsanız sevinirim. Çünkü ben ne salımda nehirde gezerken rüzgarın esintisini duyabildim, ne ormanda gezerken orman yaratıklarının sesini duyabildim, ne de mağaralarda gezerken farelerin ciyaklamalarını duyabildim. Karakterlerin ve bossların sesi ise gayet güzeldi. Gelelim oynanış kısmına. Sanırım oyuna başlamadan önce beni en tedirgin eden kısmı burasıydı. Haliyle oyunun özünde aslında bir konsol oyunu olması ve joystick için tasarlanmış olması, klavye mouse'a göre yeniden dizayn edilmesi gerekiyor. Ve hesapta olmayan birçok sıkıntı da çıkartabilirdi bu durum. Ellerimin oynarken böyle kalma ihtimali beni çok korkutmuştu. Lakin gayet güzel ve akıcı bir şekilde dizayn edilmiş. Yine oynanış kısmında kamera açısı ve kamerayı kullanış biçimimiz çok rahat. 40 saatlik oyun deneyimimin hiçbir anında kameraya sövmedim. Bu övmem için gayet yeterli bir sebep değil mi? Peki bu kamerayı özel yapan ne? Şöyle ki tek kamera tekniği kullanılıyor. Yani oyunun başından sonuna kadar kamera hiç kesilmiyor. Sinematiğe geçtiğinde bile kameramız ana karakterimizden o yana doğru geçiyor. Hiçbir şekilde oyunda ikinci bir kamera yok. Her şey, tüm sinematik ve aksiyon tek kamera üzerinden akıyor. Bu işleyişle oyun yönetimi gerçekten zor görünüyor ama son derece başarılıydı. Özellikle aksiyon kısımlarında. Yine karakterimizi geliştirebileceğimiz basit, anlaşılır ve içerik yönünden standart bir arayüz ekranı var. Hem daha fazla dövüş çeşitliliği, combo çeşitliliği ister miyim? Bu oyun özelinde istemezdim ya. Çünkü aksiyon yeterince tatmin etti beni. Ekipmanlarımıza gelecek olursak arkadaşlar galiba ben çok pintiyim ya. MMORPG oyun tutkumdan gelen bir özellik de olabilir bu. Hani hep pazarı geziyorum veya daha iyisi gelecek paramı ona yatırırım, onu geliştiririm diye paramı harcamaya bir türlü elim gitmiyor. En sonunda bakıyorum ki oyun bitmiş ve hala daha benim kasamda devlet kuracak kadar para var. Sırf bu yüzden bile oyunu normal insanlardan çok daha zorlu seviyelerde bitiriyor olabilirim. Tam diyorum ki ya şu zırhı artık artı basayım. Sonra diyorum ki dur şu görevde daha iyisini verir abi, ne gerek var? Biraz daha bekleyeyim. Böyle böyle çaputta oyun bitireceğiz. Şimdi de Elden Ring'e başladım ve umarım böyle bir şey yaşamam. En kısa zamanda videosunu çekebilirim. Ayrıca bizim şizofren çocuğumuz değerli Arteus'umuzun da ekipmanlarını ve yeteneklerini geliştirebiliyoruz. Ben bu velede para harcamam daha çocuk diyerek çok ciddiye almadım bu bölümü. Bir de eskilerimizi de veremiyorduk. Yani eskilerimi veremiyorsam niye çocuk yapıyorum abi? Lakin bir süre sonra artık geliştirmeye başladığımda, yani artık mecbur kalmıştım çünkü deneyim puanlarım duruyordu öylece. Fark ettim ki bu velet de az uz bir şey değilmiş. Rakibimi sersemletiyor, ruhlar çağırıyor, bana can veren itemler düşürüp bir de onları bana getiriyor. Yani kısaca bu veledi de çok yabana atmayın derim.
Gel gelelim benim deneyim ve tecrübelerime. Gerçek manada kült bir konsol oyununu, yani kalitesini oyun dünyasının birçok kısmı tarafından kabul ettirmiş bir oyunu gerçek manada bilgisayarda deneyimlemek çokça hayalini kurduğum bir şeydi. Sadece bu bile benim oyuna bakış açımı önemli ölçüde değiştiriyor. Bu oyun serisi öyle boş, yeni çıkan bir yapım değil. PlayStation'ın en kült, en kaliteli yapımlarından birisi. Böyle bir konsol oyununu gerçek manada bilgisayarda deneyimlemek bile çokça hayalini kurduğum bir şeydi. İleriye dönük heyecanımı ve yeni çıkacak oyunları da ümitle beklememi sağlıyor. Yine de ben en kısa zamanlarda bir konsol alabilmek için planlar yapsam ve çalışmalara başlasam iyi olur. Merak duygumu çok körükleyen bir yapım olmadı. Yani bir sonraki serisinde ya ne olacak çok meraklıyım kim bekleyecek demiyorum. Ama genel olarak hem savaşta aradığım aksiyonu ve heyecanı verdi hem de dram kısmında bana gerekli duyguları verdi. Yani oynadığım karakterin o anki ruh hali beni tamamen içine çekti. Yine seriyle ilk defa tanışacaklar için de eski oyunlardan ufak tefek sekanslar yerleştirmişler oyuna. Bu sayede de Kratos abimizin nasıl bu hale dönüştüğünü, nasıl olgunlaştığını hissedebiliyorsunuz. Bu da eski oyunları oynamamanın verdiği dezavantajı bir nebze olsun törpülüyor. Ayrıyetten ileride nasip olur da baba olabilirsem ve vaktim olursa tekrar bir elden geçirebilirim bu seriyi. O zaman özellikle Atreus'a karşı olan bakış açımın nedenle değişeceğini merak ediyorum. O zaman buralarda olabilirsek tekrar bu video üzerine konuşuruz. Sizin de burada olabilmeniz için abone olup beni unutmamanız gerekiyor. Kendinize iyi bakın.